Merhaba. Yeni müfredatın dokuzuncu sınıf matematik konusunun birinci teması sayılar ve sayıların da bir nokta bir adıyla geçen, biz buna eskiden kazanım diyorduk, yeni adıyla çıktı diye geçiyor. Yani bu konunun çıktısı. Nedir? Gerçek sayıların üslü ve köklü gösterimleriyle yapılan işlemler diye iki tane aslında konu var. Üslü sayılar diyoruz ona biz kendi aramızda. Bir de köklü sayılar diyoruz. Bazı kitaplarda üslü çokluklar, bazı dokümanlarda köklü çokluklar da geçiyor. Ama üslü sayılar, köklü sayılar daha uygun gibi geliyor bana göre. Evet, öncelikle üslü gösterimine bakacağız. Ee, burada şöyle bir önce bir tablomuz var. Bu tabloda bazı örnekler var ve bu örneklerin de nasıl yapılacağını sağ tarafta göstermemizi istiyor. Şu örneğe göre diyor, bakın bir bölü üçün dördüncü kuvveti diyor. Nasıl yazılır? Yani dört kere bir bölü üçü yan yana çarp. Arka arkaya çarp demektir. bir çarpı bir çarpı bir çarpı bir, bir yapar. üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç de ne yapar? seksen bir yapar. Tabi aslında burada ilk olarak tabi bu tabi sayı bu malum ama bu rasyonel sayı. Belki bunu tam sayıyla başlasak belki de daha da güzel olabilirdi belki. Şöyle üç üzeri dört diyelim. üç üzeri dört işte üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç diye yazarsak eğer ne yapacak yine? Aynı üç kere üç dokuz, dokuz çarpı üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç bu sefer de normal seksen bir yapacaktı bunun cevabı. Devamında şu örneği yap diyor mesela. O zaman ne yapıyoruz burada da? üç bölü beşi, üç bölü beş. Hatta şöyle hemen yanına yazalım isterseniz. Uzak olmasın. üç bölü beş. Bundan kaç kere? üç kere. üç bölü beş. Bir tane daha üç bölü beş yazıyoruz değil mi burada? Üstleri çarpacağız. üç kere üç dokuz. dokuz çarpı üç yirmi yedi. Aşağıları çarpacağız. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş olarak yazılabilir. Bakın bunlar şimdi pozitifti. Bu bakın çift kuvvet. Bu pozitif sayı. Bu da tek kuvvet. Mesela bunu şurada hani iki üzeri veya üç üzeri üç diyelim hadi. üçten gittik. üç üzeri üç diye göstersek ne yapacak? üç, üç, üç şeklinde yazmamız gerekir. Bakın bu üçün çift kuvveti, bu üçün tek kuvveti. Bu da yirmi yedi olarak yazılacaktı. Yani burada bakın pozitif sayı var. İster tam sayı, tam sayı, ister rasyonel sayı, rasyonel sayı olsun. Üst çiftse bakın ne oldu? Üst tekse ne oldu? Onları biraz sonra söyleyeceğiz. Aslında pozitif sayının üstü tek de olsa, çift de olsa sonuç pozitif. Bakın artı artı. Onu aslında burada da göstermek istedik bir anlamda. Şimdi eksi bir sayıya geçelim. Tabii burada Pozitif sayıyı rasyonel göstermiş. Eksi sayıyı tam sayı göstermiş. Fark etmez. Onu ben yine sağ tarafta yapacağım. O zaman ne yapacaktır bu? Eksi ikinin bakın parantez tabii bakın bunu unutmayalım burasını. Bu şuna şunu şuraya yazsak şöyle. Yani bu bakın şöyle eksi iki üzeri dört değil. Bu ne yapar dışarıya? Normal eksi iki üzeri dört olarak çıkar. Bu parantez sadece bir ayrım gösteriyor. Burada ise artık burada bir matematiksel bir mantık var. Parantezin dördüncü kuvveti yani eksi ikiyi dört kere yan yana yaz demektir bu. Şöyle değil mi? Tabii ki eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı, yanlış mı yaptık? Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. Yani sonuç artı olacak. Veya şöyle iki düşünün. Eksi ile eksinin çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile artının çarpımı artı. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz veya arka arkaya düşünebilirsiniz. Yani sonuç artı olacak. Ve eksi iki ile eksi ikiyi çarptık dört. dörtten eksi ikiyi çarptık eksi sekiz. Eksi sekiz ile de eksi ikiyi çarptık. Hatta son işlemi şöyle göstermek istersek şurada. Yani eksi sekiz ile en sonda eksi iki kaldı. Ee, yani son işlem bu oluyor. Ve sonuç arkadaşlar tabi burada uzun uzun yazmayalım. Sonuç ne oldu buradan? on altı yaptı. Bakın yine burada bir özellik var aslında. Eksi bir sayının çift kuvveti var. Bakın aşağıda ise eksi bir sayının tek kuvveti var. Onları daha sonra bunları arkadaşlar genelleyeceğiz tabii ki. Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Bu şimdi eksi sayının tek şey çift kuvveti ama bu tam sayıydı. Mesela bunu şöyle şöyle çizgi koysam şuraya. Eksi mesela bir bölü ikinin dördüncü kuvveti desem ne olur? Bakın eksi bir bölü iki değil mi? Çarpı eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki yapmaz mı? Yapar. Yani dört tane eksi bir bölü ikiyi yan yana arka arkaya çarp demektir. Yine buradan artı gelecek bir bölü dört. Buradan da bir bölü dört gelecek veya arka arkaya çarparsak bir bölü dört çarpı bir bölü sekiz çarpı bir bölü on altı. O zaman cevap ne yapacak buradan da? bir bölü on altı çıkacak. Bakın eksi bir sayının parantezini aldık ama üzeri çift. Bakın sonuç ne oldu? Pozitif. Bakın eksi bu rasyonel sayı, bu tam sayı. Bu bakın yine eksi bir rasyonel sayının çift kuvvetini aldık. Sonuç ne yaptı? Pozitif çıktı. Şimdi eksi bir, tabii eksi bir özel bir sayı ama hani göstermek gerekirse eğer bakın eksi bir sayının bu sefer tek kuvveti var. Nedir bu aslında? Eksi bir değil mi? Eksi bir. Yani aslında burada biraz uzun olacak ama eksi biri yedi kere yazacağız değil mi? Eğer mantık bu şekilde, çünkü tabloyu bu şekilde yapmamızı istemişler. bir, iki, üç, dört, beş, altı bir tane daha koyacağız. yedi.
Bakın ikili ikili çarpımlar artıydı. Artı, artı. E, artı ve eksinin çarpımı eksi yapar. O zaman ne yapacaktır burada? Eksi bir yapacaktır. Şöyle isterseniz sonucu şöyle göstereyim de karışmasın diğerleriyle. Hani ek, ek örnekler gösteriyorum ben size, onları karışmasın diye şöyle yapalım. Evet, bakın eksi bir sayının şu an ne oldu? Çift kuvveti artı, eksi bir sayının tek kuvveti eksi oldu. Bu eğer şöyle bir örnek daha yapmak istersek mesela şöyle. Yani eksi bir bölü ikinin mesela küpünü alalım. Öyle değil mi? Kolay olsun diye. Bakın ne yapacak bu? Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki olacak. Tabi burada şunu da söyleyeyim tabi burada. Ünlem koyalım. Şimdi eksi sayı deyince şimdi rasyonel sayı bu. Eksiyi bakın buraya koyabilirsiniz. Tam çizginin ortasına. Veya eksiyi paya koyabilirsiniz. Veya eksiyi paydaya koyabilirsiniz. Hepsi de aynı şeydir. Onu unutmayalım. Peki, yani bazen şöyle tam ortaya gelmiyor. Böyle birin yanına geliyor. O yüzden tabii kalem yazarken, hızlı yazarken tabii tam ortaya koyamayabiliyoruz. Aynı şey aslında. Ama burada aslında çizgiyi tam ortaya, yani şu yanına koyuyorum. Yani şunun gibi yapıyorum aslında. Peki ne yapacak şimdi? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi olacak. Bakın eksi olacak bir bölü ve iki, iki, dört, dört çarpı iki, sekiz. Eksi bir bölü sekiz olarak yazabiliyoruz. Tabi bu on altıları, e, şu bir bölü on altıyı, bir bölü sekizi yine iki üzeri yazma imkanımız da var tabii ki. Onu şu an yapmıyoruz. Bakın burada ise parantez yok. Bu nedir? Eksi burada var. Eksi burada var. üçü üç kere yazıyoruz. Bu da parantez değil artık. üçün üç kere yazılımı gerekiyor burada. O da ne yapacak? Yine eksi burada var. üç kere üç dokuz. dokuz çarpı üç yirmi yedi olarak cevabı çıkaracağız. Yine buna benzer biraz daha örneklerimiz var birazdan. Diğer örneğimiz sayı üzeri sıfır. Sayı üzeri sıfır. Sayı ne olursa olsun her zaman birdir. Yani hatta sayı bakın pozitif burada. Bakın burada pozitif. Bunun cevabı yine bir olacak. Bakın burada sayı negatif. Negatif de olsa sıfırıncı kuvvetler her zaman birdir. Hatta hatta burada rasyonel sayı gösterelim. Şunun hani şurada bir bölü mesela veya iki bölü üç diyelim. iki bölü üçün mesela sıfırıncı kuvveti nedir? Yine birdir. Veya eksi sayı alalım mesela. Eksi beş bölü ikinin sıfırıncı kuvveti nedir? Her zaman birdir. İster rasyonel sayı olsun, ister tam sayı olsun, ister pozitif olsun, ister negatif olsun. Sıfırıncı kuvvetler her zaman birdir. Peki, şimdi ise bakın eksi birinci kuvvet. Yukarıdakiler artıydı. Buradakiler ise eksi bakın. Eksi bir, eksi üç, eksi üç, eksi dört böyle gidiyor. Şimdi eksi bir sayı ne yapıyormuş demek ki? Yani daha sonra eksi yüz.
Sayı ters çeviriyor. Tabi bu şu an ne burada? Tam sayı bu. Tam sayı hemen ne yapılıyor? bir bölü beş olarak yazılıyor. iki iken ne yapılır burada? Önce ikiyi şöyle yazmamız lazım burada. iki üzeri eksi bir yazsak değil mi? Şöyle eksi bir. Şuraya üç koysak. Bir kere eksi sayı ne yapardı? Bunu ters çevirirdi. Tabi aslında bunu burada örneklememiş. Yani bunu yapmanın çok yolu var çünkü. Ama yukarıdaki örnek hani yan yana çarpma olayı vardı ya. Ben de oradan gidiyorum. Önce eksi biri alalım. Ne yapar bu? bir bölü iki yapar. bir bölü ikinin ne yapacak? Şimdi küpü yapacak. Bu şu an ne oldu aslında? Yukarıdaki ifadeye dönmüş oldu. Yani bu eksi deyince önce eksiyi kullanıyoruz burada. Eksi ne yapardı? Sayıyı ters çevirir değil mi? Hı hı. O zaman ne yapacak burası da? O zaman bir bölü ikiden yan yana üç tanesini burada çarpacağız demektir. Bakın şöyle değil mi? Ne yaptı burada? Bir, yine bir, bir çarpı bir, bir yapar. E, dört çarpı iki, sekiz yapar. bir bölü sekizi bulabiliriz burada. Peki. Şimdi aşağısına bakalım. Buradan sonra ikisi arasında veya şuradan bir sonuç çıkıyor mu? Yok. Buradan çıkartmak daha mantıklı. Bunu belki şöyle parantez alsak olurdu belki değil mi? Yani çünkü parantez üzeri eksi üç de diyebiliriz. Çünkü e, pozitif bir sayının değil mi? E, negatif veya pozitif, tek veya çift hiç fark etmeyecekti. Onu aslında göstermek istiyordum. Yani pozitif bir sayının üssü tek de olsa çift de olsa her zaman pozitif, pozitiftir. Aynı zamanda pozitif bir sayının, bakın pozitif, bakın burada da var arkadaşlar. Bakın aynı şeyi için o da söyleyeceğiz. Üstünün eksi veya artı olması bir şey değiştirmez. Pozitif sayının tüm üsleri pozitiftir. Pozitif sayının tüm üsleri pozitiftir. Yani sayının ne olduğunu söylemiyorum. İşaretini söylüyorum. Peki. Şimdi geldik eksi bir sayıya. Bakın. Şimdi aslında şu bir böyle değil mi? Şuraya koymak lazım aslında. Çünkü pozitif pozitif aslında bu. Neyse. Evet. Şunu buraya koysak daha güzel olacakmış arka arkaya. Peki. Eksi bir sayının şimdi bakın parantez, parantez üzeri üç var. Bunu nasıl yazarız? Şu aralarını biraz açsaymışız keşke. Evet. Burada küçük yazayım buraya. Bakın önce eksi dördü ters çevireceğiz. Ne yapar o? Eksi bir bölü dört yapar. Eksi biri buraya koydum. Geriye üç kaldı. Ne yapar şimdi buradan? Eksi bir bölü dört. Bundan üç kere yazacağız. Eksi bir bölü dört. Eksi bir bölü dört. Öyle değil mi? Eksi ile eksinin çarpımı neydi? Artıydı. Artı ile eksinin çarpımı ne? Eksiydi. Bakın eksi oldu. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört ne yapar?
altmış dördü yazabiliriz. Peki burada şunu söyleyebiliriz. Bakın eksi bir sayının parantez üzeri tek, bakın. Bunun eksi veya artı olması fark etmez. Bu sonuçta eksi bir sayının çift şey tek kuvveti eksidir. Bakın burada ise eksi bir sayının neyi var burada? Çift kuvveti var. Bunun cevabı ne olacak? Evet, söylüyorsunuz. Eksi bir sayının çift kuvveti her zaman pozitiftir. Bakalım şimdi. Şunu şöyle yapalım. Eksi iki. Önce, ha, pardon, önce şunu, eksi biri önce kullanalım. Eksi bir ne yapacak bunu? Ters çevirecek. Eksi bir bölü iki olacak değil mi şurası? Eksi bölü ikiden şimdi eksi iki vardı burada. Eksi biri buraya verdim. Ters çevirdim bunu. Sonra dört oldu burada. dört kaldı. O zaman ne olacak burası da? Eksi bir bölü ikiden dört kere yazacağız demektir. Hatta yukarıda da buna benzer bir örnek yapmıştık ama bu da gösterimi farklı. Bakın değil mi? Şöyle yazabilirsiniz burasında. Bu da ne yapacak yine burası? bir bölü dört çarpı iki çarpı iki dört. Tabi eksi eksi, şurada eksi değil mi şurası? Hı. Eksi eksinin çarpımı artı. E, artı eksinin çarpımı eksi. Eksi eksinin çarpımı artı yaptı. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz, sekiz çarpı iki on altı olarak bakın yazabiliyoruz. Dikkat ettiniz mi? Pozitif çıktı. Yani eksi bir sayının parantezi, parantez üssü tekse, eksi de olsa, artı olsa parantez üssü cevap her zaman tek olduğu için negatiftir, eksidir. Eğer eksi bir sayının üssü pozitifse, burası eksi de olsa, artı da olsa her zaman pozitiftir. Tek üstlerde negatif, çift üstlerde pozitif oluyor. Bakın bu ne, yine buna benzer bir soru aslında. Bakın burada ne var? Üst mesela burada e, eksi iki. Nedir bu? Bir kere pozitif. Ne yapar bu? Bir kere bir bölü dört ters çevirsek ne yapar? dört yapar. Yani şunu değil mi? Terste düşünmek lazım. Yani beşin tersi bir bölü beş ise bir bölü beşin tersine ters çeviriyoruz. Payda payda yer değiştiriyoruz daha doğrusu. Mesela şunu mesela burada, işte burada var ama onu o da göstereyim. Yani bir bölü beşin de tersi neymiş? O zaman beş. Veya işte yedi bölü ikinin de tersi ne yapacak? Payda payda yer değiştirecek. Yani iki bölü yedi olacak. Bunun gibi. Hatta burada onu gösterecektik. Evet, bir bölü dördün tersini aldım önce. Sonra ne yapacak? Geriye ne kaldı? Kare kaldı. O da ne yapar? dördün karesi, yani dört çarpı dört yapar. O da ne yapar? on altı yapar. Bakın sayının önemli değil şu an burada. Bakın şey sayı derken yani tam sayı mı rasyonel sayı mı ona bakmıyoruz. Sayı var burada. Pozitif bir sayı var. Pozitif bir sayının bakın tüm kuvvetleri neydi? Pozitifti.
Değil mi? Yani buranın eksi ve artı olması bir şey değiştirmiyordu. Geldim buna. Bakın burada senin eksi bir sayı var. Eksi bir sayının çift kuvveti var. Yani bunun eksi artı olsa onun artı eksi olmasını değiştirmiyordu. Eksi bir sayının parantez üzeri çift kuvveti nedir? Bakın değil mi? Şurada olduğu gibi pozitiftir. Bakın değil mi? Şurası. Şöyle yaparsak eğer. Yani önce bunu eksiği buraya verirsek, bakın bu eksiği buraya verince bu eksi değişmez. Sadece bu yer değiştirir. Yani burada burada eksi olunca bu eksi bir bunu değiştirmez. Sadece pay ve payda yer değiştiriyor. O zaman arkadaşlar bu ne yapacaktır? Eğer yer değiştirirsek eksi üç bölü iki. Yani eksi bir önce kullandım. Tersini aldım. Sonra kare koyuyoruz değil mi? Zaten eksi bir sayının çift kuvveti her zaman pozitif olacaktı. Bakın ne yaptı burası? Eksi üç bölü ikiden iki kere değil mi çarpacağız? Bakın üç bölü iki. Yani bunları bu şekilde göstermek çok önemli. Yoksa diğer türlü direkt yani yapmaya, yani matematiği zayıf olan arkadaşlar, temel zayıf olan arkadaşlar, yani biz bunları hemen yapıyoruz ama yani görmekte zorlanıyordu. E, bu tür bir gösterimle daha kolay anlayabilecektir. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı yapacak. üç kere üç dokuz yapacak. Bölü iki çarpı iki dört yapacak. dokuz bölü dört olarak cevabı buluruz değil mi? Tamam hocam, anlıyorsunuz. Zaten bunlarla ilgili daha çok örnek yapmak gerekir. Yapa yapa bunları pekiştiriyoruz. Bazen e, şu, şu sorularda bazen, tabii de bunun üstünün üstü var değil mi? O daha sonra gelecek. Orada bazen karıştırıyor arkadaşlar ama mantığını bilirse hiçbir şeye karışmaz. Daha sonra bu yaptığımız işlemlerden bu yaptığı, yapılan sonuç, ortaya çıkan sonuçları, elde edilen sonuçları sözler olarak yorumlayın diye bir e, veya ifade edilmiş şeklinde bir sorumuz var olduğunu düşünelim. Tabi burada hemen aklına ne geliyor? Bir sayının arka arkaya kendisiyle çarpma işlemi üslü sayı olarak gösterir. Yani A çarpı A çarpı. Bakın şunu karıştırmayalım. Şu an ülkemizde çarpma notasyonu tam ortaya nokta konuyor. Hatta biraz da böyle kalın konuyor ki farklı olsun diye. Yurt dışında bazı ülkelerde normal çarpma işlemi kullanıyor. Yani şu şekilde. Tabii her ülkenin kendisine özgü bir neyi var? Bir notasyonu var, bir gösterimi var. Mesela bakın şöyle kullanılıyor. Tam ortaya ince bir çarpma konuyor şöyle. Hı hı. Bizim ülkemizde araya bir nokta koyuyor. Zaten ÖSYM'nin sınavlarında da ne konuyor araya? Nokta konuyor. Onu unutmayalım. Ve işte n tane varsa burada a üzeri n olarak gösteriliyor. Tabi burada eğer bunlar toplam olsa ne olurdu? Biraz sayılar konusuna giriyor değil mi? A artı A artı artı nokta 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 artı A olsaydı. Değil mi? Burada da n tane olsaydı. Bakın toplamı olsa eğer burada.
O zaman ne yapıyorduk? O zaman n ise n çarpı a ile bunu gösteriyorduk. Bu ayrı bir bilgi. Aklınızda olsun da söyledim bunu. Çarpma işlemine bakıyor. Çünkü burada üslü sayı gösteriyor. Üslü sayıda çarpma olması lazım. Hı. Yine burada sözde olarak şunu söyleyebiliriz. bir bölü üç dedik değil mi? En başta ilk sorumuz vardı. bir bölü üçün dördüncü kuvveti nedir? bir bölü üçün kendisiyle dört defa çarpılması anlamına gelir. Bu çarpma işlemi sonucunda bir bölü seksen bir elde edilir. Üslü bir sayının bu gösterimi sayının kendisiyle kaç kez çarpılacağını ifade eder. Bunu daha önce yine konuştuk. Yine sözlü olarak ifade ediyoruz. Sonra yedi üzeri sıfır vardı örneğimizde. Herhangi bir sayının sıfırıncı kuvvetinin her zaman bire eşit olduğunu ifade eder. Bu kural sıfır hariç, bakın sıfır hariç tüm pozitif ve negatif sayıların sıfırıncı kuvvetinin bir olduğunu gösterir veya belirtir. Yani biz bunu A bir gerçek sayıysa A üzeri sıfır eşittir bir diye bunu formül şeklinde gösterebiliyoruz. Tabi burada hemen akla şu gelecek değil mi? Şuna ünlem koyalım. Ünlemler ek bilgiler olsun şöyle. sıfır üzeri sıfır nedir? Evet, bu tanımsızdır. Bu limite girer. Zaten limit konusunda da zaten sıfır üzeri sıfır tanımsızlıklar kaldırıldı şu an müfredattan. Daha önceki müfredatta da yoktu. Şimdi de zaten yok. Ee, bunu kullanmıyoruz. Ama üniversiteye gelince eğer branşınız uygunsa matematik derslerinde bunu orada gösterirler size. beş üzeri eksi biri az önce görmüştük değil mi yukarıdaki örnekte? Nedir bu? beşin çarpmaya göre tersini gösterir. Yani bir bölü beş olarak ifade edilir. Bakın demek ki bunu genel olarak gösterirsek eğer a üzeri eksi bir neymiş? bir bölü a'ymış. Bu çarpmaya göre ters. Bir de yine hep ünlem koyuyorum ki yani ta ortaokul bilgilerini de şöyle bir hatırlamış olalım. Toplamaya göre ters nedir? Tabi sınavda böyle çarpmaya göre te-, toplamaya göre ters diye bir yani ifade pek çıkmaz da hani bilgi olarak konuşuyoruz. Toplamaya göre ters nedir? Değil mi? Göre ters nedir? Tersi de eğer sayı değil mi? A ise o zaman eksi A'dır. Eğer sayı A ise, eğer eksi A ise o zaman artı A yapar ama pozitif ise negatif yapar diye düşünmek lazım. Peki e, n bir tam sayı ve ha, şimdi aslında bütün bunları şöyle hani dedik ya yukarıda işte taban pozitifse, üst şuysa gibi e, onları şimdi genelleştirelim. N, bir, n tam bir sayı, n bir tam sayı pardon, n bir tam sayı ve a bir gerçek sayı. Evet, burada şimdi kitapta gerçek kelimesini kullanmış. Biz bunu aslında reel diyoruz. Ee, bunun yani o şey İngilizcesinde bu reel sayı, real, real numbers diye geçiyor. Reel sayı. Kitapta e, yani M E B'in kitabında gerçek sayı diye tanımlanmış. Ancak e, ÖSYM buna gerçel diyor. Evet, e, burada bir yani kafanız karışmasın. Bu M E B'in, bu da ÖSYM'nin.
diyelim. E, görürsek bu da İngilizce diyelim. <laughs> Hadi şöyle yazdık madem İngilizce diyelim. İngilizce eğer S A T gibi sınavlar var. Abitur gibi, Abitur Alman, Almanların gerçi de. İşte böyle sınavlara girersek eğer o zaman burada real number'ı gö-, göre, görebilirsiniz İngilizce olarak. Tamam. Evet, n bir tam sayı, a bir gerçek sayı olmak üzere pozitif sayıların bütün kuvvetleri pozitiftir. A büyük sıfır için a üzeri çift. Ben buraya e, böyle yazdım akılda kalsın diye her zaman pozitiftir. A'nın, hani A pozitif sayıysa tek kuvveti her zaman pozitiftir. Ha, bunu genel olarak A üzeri iki n veya pozitif A üzeri iki n. Tabii tek sayıları biz iki n artı bir, tek sayıların genel terimi iki n artı bir veya iki n eksi bir de gösterir. Bu tamamen tercihe bağlı. Kitapların veya dokümanların bazısı iki n artı biri, bazısı iki n eksi biri kullanıyor, fark etmez. Yani iki n eksi bir belki kafa karıştırır diye iki n artı bir ben de burada kullandım. İkisi aynı şey aslında. Evet, iki n, yani tek sayı ise pozitiftir. Eğer A sayısı pozitifse. Eğer A sayısı negatifse, negatif sayıların çift kuvvetleri pozitifti, tek kuvvetleri negatifti. Bakın bunu da şöyle genelleştirirsek eğer, yani bu yaptığımız işlemlerden sözel sonuçlar ortaya çıkarıyoruz değil mi? Sonuçları, yani işlem sonuçlarını sözel olarak ifade ediyoruz. Bu çok önemli. Yani yaptığını anlatmak diye tabir vardır değil mi? Evet, bu, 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 bu çok gerekliydi. Aynı zamanda e, bu yani matematiksel işlemlerin e, tanımı ayrı bir şey. İşlemi anlatmak ayrı bir şey. İşte bunu burada böyle yaptım, bunu böyle yaptım, bunu bunun için yaptım, bunun kuralı bu, bunu, bunu bundan dolayı yaptım gibisinden sözel e, ifade etmek gerçekten önemliydi. Zaten bunun devamında da birçok sözel sorular var zaten. Yani matematiği gerçek hayatta bütünleştirmeye çalışmış şu an yeni müfredat. Bakın bunu da eksi bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Eksi bir sayının tek kuvveti negatiftir. Genel terim olarak da bakın şöyle gösterebiliriz. Pozitiftir. Bazen buraya buna akılda kalsın diye buraya artı konuyor şöyle. Yani hani pozitif kelimesi yerine artı. Akılda, yani göz aşina olsun diye şöyle hı hı, diye de gösterebiliriz arkadaşlar. Burada ise artı. Çünkü e, sözel ifadeler belki unutulabilir ama görsel ifadeler daha akılda kalıcı diye testler görmüştüm yapılan çalışmalarda. Evet, bu şekilde durumu hani ilk ne diyelim ilk çıktı. İlk çıktı bunu amaçlıyor. Üslü sayılarla ilgili dört beş çıktı var. Onları da zaman içerisinde göstermeye çalışacağız. Daha buradaki örneklerde e, M E B'in kitabındaki örneklerin arasını almıyoruz. Benzerlerini yapıyoruz. Çünkü telif hakkına girmesin diye. Bu şekilde durumu göstermiş olduk. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.